Şeymacığım her şey için teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Çok lezzetliydi. Özellikle mantıya bayıldım.
Afiyet olsun.
Peki nedir bu elindeki mendil?
Aslı Hanım bu Diyarbakır yöresine ait bir oyundan bahsedeceğim size.
Oyun.
Evet. Hani görüyorum herkes yöresine ait bir adetten, bir oyundan bahsediyor. Ben de böyle bir şeyi sizinle paylaşmak istedim.
Evet doğru. Nedir bu?
Şimdi bu mendili ben size vereceğim. Normalde bunu gelin damat oynarken etrafında oynayanlara böyle atıyor.
Hı.
Bu mendili kapan en iyi gelin oluyor.
Hadi ya.
Evet.
Şey gibi hani bizde de böyle çiçeği atar, çiçeği kapan, işte evlenecek derler.
Evet. Onun gibi.
Bunu da kapan en iyi gelin oluyor.
Evet.
Şimdi benim burada 5 tane gelinim var. O zaman yapalım burada en iyi gelin kim?
Yapalım.
Aman dikkat edin birbirinize çarpışmayın, tokuşmayın da.
Evet.
Hazır mısınız? Ben atıyorum o zaman havaya.
Ama ilk önce oynamamız lazım Aslı Hanım.
Ha öyle mi?
Evet, dış ses bize bir müzik verirse biz biraz evet kurtlarımızı dökelim.
Ver lütfen.
Siz de bu esnada mendili atarsınız.
E hadi. Atarım ben.
İnşallah ben tutarım.
Hadi bakalım kim tutacakmış?
Hadi bakalım.
En iyi gelin kim olacakmış?
Bir dakika. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu kesiyoruz Aslı Hanım. Yarısı o, yarısı ben. Ya da o zaman ikimiz arasında ya tekrar oynanacak.
O zaman tekrar atalım ya.
Oo, öyle mi oluyor sistem?
Evet.
Bir mendil varsa o mendili de getirin.
Tabii getireyim hemen.
Yani bence güzel bir adet, eğlenceliydi.
E tamam, ne yapacağız iki mendil şimdi?
Şöyle aslında ikimiz kaldık ya, biz ikimiz oynayacağız.
Evet.
Siz tekrar atacaksınız ya o ya ben tutacağım.
O zaman bu mendili niye...
Evet, orada bir karışıklık oldu, ona gerek yok.
Ben onu geri vereyim de
Hey,
<laughs>
size.
bir dakika, bir dakika, bu elimde kalsın. <laughs> Kötü gelin.
Kötü gelinlere.
Bize de onu bari kötü gelinler olarak.
Ver müziği de ses.
Ben oynuyoruz.
Hoppa!
Ya işte boyu uzun ya benden aslanım.
Ben kazandım tabii ki de.
İşte yakalayamadım.
Boy farkıyla.
Ya.
Evet, ben kaptım.
Vay canına.
İşte.
Ben kazandım. O yüzden çok mutlu oldum. Çok sevindim. Ama çok da güzel bir adetmiş. Çok beğendim. Aslı Hünel'le de çok güzel yarıştık. Çok teşekkür ediyorum. Çok sevindim.
Ne zaman sendeyiz?
Yarın bendeyiz Aslı Hanım.
Ay yarın göreceğiz bakalım kimmiş.
Evet.
İrem'in kazanmasına da sevindim birazcık. Şeyma kendini iyi bir gelin olarak göstermek için bence bunu yaptı. Ama İrem alınca biraz bozuldu sanki. Kendi tuzağına düştü gibime geldi.
Ama bir şey söyleyeceğim bak.
Evet. Biz çok iyiyiz ya. Minnoş minnoş.
Ay ver müziği, üçünün arasında da istiyorum. Evet. Bak burada da bir mendili var.
Ben tutamadım ya, içimde kaldı zaten Aslı Hanım.
Tamam. Aç müziği dış ses.
Gene boy farkıyla.
Ama hep boy farkıyla oluyor ya.
Evet.
Vallahi boyu uzunlar kapıyor bu işi.
Çok Aslanım evet.
Ver bir daha, ver bir daha.
Sen kendi tuzağına düştün.
Çal müziği.
Yere mi atacak?
Le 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 le. Ay ne?
Tutabilirdim.
Bir Aslı Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Korkuttun kızları. Söyle.
Demek ki kimse atlamadı. Hepsi kötü gelin. Bir iyi gelin benim.
Ay, ay çok eğlendik ya.
Tebrik ederiz. Evet, çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi benim gelinlerimin hepsi, hepsi özel, hepsi güzel. Çünkü onlar Türk gelini. O kadar.
Evet.
Maşallah istiyorum şuralara, şuralara, şuralara maşallah.
Evet. Mendil adeti gerçekten çok eğlenceliydi ve en sonunda ben kaptım mendili. En iyi gelin tabii ki de benim.